Arkadaşlar bugün pırasa pastırma yapacağız. Böyle tenceremizi ocağa aldık. Soğanımızı ve kıymamızı alacağız içerisine. Bir tarafta böyle suyumuz kaynadı. Onun içerisine şöyle şöyle yıkadığım, doğradığım pırasalarımı koyuyorum, haşlıyorum. Pırasa pastırma yapacağız arkadaşlar. Şimdi tenceremizin içerisine küçük küçük kestiğimiz soğanlarımızı alıyoruz. Kuru soğanlarımızı. Ayrıca bir çay bardağı zeytinyağımız var. Çünkü zeytinyağlı pastırma olacağı için kıymalı zeytinyağlı pastırma yapacağız. Sarımsaklarımız var küçük küçük, onları şimdi kıyacağız. Soyduk, hazırladık. Evet, sarımsaklar. Tuzlu suda haşlıyoruz arkadaşlar. Biraz daha haşlandı mı alıyoruz onları. Şimdi kıymamızı içerisine alıyoruz. 200 gram kadar kıymamız vardı. Kıymamızı içerisine aldık. 2 kaşık yemek kaşığı olan salçamız var. Şöyle 2 yemek kaşığı irmiğimiz var. Üzerine alıyoruz. Şöyle tuzumuz var, baharatlarımız var, kimyonum, çay kaşığı kırmızı biberim var. Bir çay kaşığı karabiberim var.
Şimdi haşladığımız pırasalarımızı arkadaşlar böyle pastırdığın zaman tek tek içi çıkıyor. Şöyle. Haşlandığı için böyle tek tek çıkıyor. Böyle. Haşlandığı için arkadaşlar kolay çıkıyor. Tuzlu suda haşladım. Zaten pırasanın özelliği kaygan bir yapısı var pırasanın. Şimdi şöyle arkadaşlar, benim bir aparatım var pasta kurabiye yapmak, tatlı yapmak için. Şimdi bunu alıyoruz böyle. Şöyle tip tarafını elimizde sıkıyoruz. Bu kıymayı malzememizi içine basıyoruz. Bu şekilde. Şöyle büzdürüyoruz arkadaşlar. Dibine koyuyoruz. Kendi dibini büzdürüyoruz böyle. Evet, pırasa bastırmalarımız susuz pişireceğiz arkadaşlar. 3 yemek kaşığı kadar su koyacağız, kaynamış su. Şöyle kaynamış suyumuzu alalım. Yemek kaşığı kadar az önceki ayırdığım tuzu üstüne ayırdım arkadaşlar. Şöyle tuzumuzu içerisine alalım. Çünkü 3 yemek kaşığı kadar su alıyoruz üzerine. Başka bir şey koymuyoruz. Böyle kısık ateşte. Zaten içini kavurdum. Dışını haşladığım için öyle biraz temlenecek arkadaşlar. Tamamdır. Üzerine pırasa pastırmalarımız böyle 2 tane yumurtam var. Yumurtam var. 2 yumurtama bir kaşık nişasta unu koyuyorum. Böyle yumurtayla bir kaşık nişasta ununu ezdik arkadaşlar. Şimdi üzerine alıyoruz. Evet, böyle kapağını kapatıyoruz. Demlensin yumurtalar. Şimdi şöyle tabağımıza alıyoruz. Yumurtalı pırasa pastırmamız.
Arkadaşlar, harika değişik bir lezzet oluyor. Çok güzel bir lezzet oluyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Değişik bir lezzet. Pırasanın da böyle türlü yapması var. Böyle de güzel oluyor arkadaşlar.